Ve mavi köşede Esmatullah Noorzai.
İstanbul'dan katıldım. The Last Round sporcusu.
Adım Mehmet Can Taşdöven, Çanakkale'den geliyorum. Rakibimin sağlığını elinden almak için buradayım. İyi seyirler.
Pro Lig'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyenler, İsmet Noorzai oktagona doğru adımlarını atacak. Bir süper fight'la devam edeceğiz altmış beş nokta sekiz kiloda. Güzel bir bisiklet mücadelesi bizleri bekliyor. Last Round'un bir başka sporcusu Esmatullah Noorzai. Son hazırlıklarını yapıp kontrollerden geçip oktagona çıkacak. Mehmet Can Taşdöven'le karşı karşıya gelecek. Mehmet Can Taşdöven de Glorious M M A Çanakkale sporcusu. Bir anlamda iki önemli ekol karşı karşıya geliyor diyebiliriz. İlk olarak İsmet Noorzai. Yavaş yavaş oktagona doğru adımlarını atacak. İşbak yanında
Neyi konuşuyorsunuz? Konuşmaya gerek var mı? Hocam itiraz ediyor.
Egemen Baranok orada. Son hazırlıklar yapılıyor. Ve Esmatullah Noorzai duasını da ettikten sonra oktagondaki yerini alacak.
Esmatullah Noorzai ve rakibi kırmızı köşede Mehmet Can Taşdöven.
Ve Mehmet Can Taşdöven. O da oktagondaki yerini alacak. Profesyonelde bir galibiyeti, bir mağlubiyeti var. Glorious M M A Çanakkale sporcusu Mehmet Can Taşdöven.
Kasmenler son kontrolleri yapıyorlar ve Mehmet Can Taşdöven ve mavi köşenin yanındayız. Antrenör Mehmet Egemen Baranok. Profesyonel kayıtlara göre ilk mücadelesi. yirmi altı yaşında, altmış altı kiloda, bir altmış dokuz santimetre boy uzunluğunda Afganistanlı sporcu Esmatullah Noorzai. Ve rakibi kırmızı köşede Glorious M M A Çanakkale sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre üç maç, bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir knockout. yirmi beş yaşında, altmış beş nokta sekiz kilogram ağırlığında, bir yetmiş iki santimetre boy uzunluğunda Türk sporcu Mehmet Can Taşdöven. Ve karşılaşmanın hakemi Nevzat Toprak.
Arkadaşlar buraları biliyorsunuz. Dirsek kesinlikle yok. Diz kapıya kesinlikle yok. Diz sadece baş. Selamlaşıp köşelere geçebilirsiniz.
Ve mücadele başlıyor.
Karşılaşmamız artık başlamak üzere. İsmet Noorzai, Mehmet Can Taşdöven.
Judge, time, ready, ready. First round, fight!
Mücadelemiz başladı.
Birinci round.
Tekme denemesiyle başladı Mehmet Can Taşdöven. Bir kez daha high kick. Dengesini de kaybetti ama toparladı.
Hızlı bir maç olacağı benziyor. High kick ardından sol sağ. Çok iyi kombinasyon Mehmet Can Taşdöven. Bir high kick daha denedi. Dengesini kaybetti bunu. Değerlendirmek istiyor şu anda İsmet Noorzai. Yine vücudunu sardı. Takedown'u bitirebilecek mi bakalım, göreceğiz. Mehmet Can biraz daha soğukkanlı. Şimdi rakibinin sırtını oktagon duvarına getirdi. Bir sol daha. Kendi dizlerinin pozisyonuyla rakibinin atacağı dizlerden kurtulmaya çalışıyor, görüyorsunuz. İsmet Noorzai üstünlüğü alma çabasında rakibinin sırtını kapmak istiyor. Çengelini taktı. Triangle'ı bağladı. Nevzat Toprak'ın uyarıları var. Buradan bakalım İsmet Noorzai ne üretebilecek?
Pozisyon, pozisyon değiştir. Fight. Fight, fight. Geliştir pozisyonu, geliştir, fight.
Pozisyonun gelişmesi lazım. İsmet Noorzai Mehmet Can Taşdöven'in sırtında şu anda ama buradan tam istediğinde üretemedi şu ana kadar. Tabi darbe almıyor, rakibinin ağırlığını taşıtıyor şu anda. Mehmet Can Taşdöven de sürekli hakeme bakıyor biraz pozisyonun yüklendiğinin farkında. Şimdi ayaktaki sporcu tekrar. Güzel bir çelme denemesi, ardından yumruklarını konuşturmak istiyor Mehmet Can. İsmet Noorzai hiç bırakmadı. Çok yakın rakibine. Şimdi yerde bir kez daha sırtını kapmayı başardı. Bu sefer ikinci çengeli de atmak istiyor İsmet Noorzai.
Mehmet verme sırtını.
Mehmet Can Taşdöven'in sırtını tam anlamıyla kaparsa maçı bitirme yolunda önemli bir adım atmış olacak. Mehmet kurtulmaya çalışıyor. İsmet Noorzai yalnız şimdi sırtı kaptı. Düzleştirdi rakibinin vücudunu. Rear naked choke'u bağlayabilecek mi? Hayır. Fırsat buldu, değerlendiremedi. İsmetullah Noorzai. Yalnız hala şu anda rakibinin sırtında.
Geriye doğru çekmen lazım. Yükselmen lazım. İsmet gırtlağa yürü. Gırtlağa yürü İsmet. Bacağını aç. Gırtlağa yürü. İsmetciğim yüksel, gırtlağa doğru yürü. Yüksel, gırtlağa doğru yürü.
Topuğunu uzat.
Bak Seyit hemen pozisyonun içinde orada görüyorsunuz köşeden talimatlarla. İsmet Noorzai bakalım The Last Round sporcusu. Burada maçı bitirebilecek mi? Rear naked'ı bağlamak istiyor bir kez daha. Tam boynun altında değil ama çeneye ciddi bir baskısı var. Pozisyon uygun vücut pozisyonu, ellerini doğru bağlaması lazım İsmet Noorzai'nin. Bitirmeye çalışıyor karşılaşmayı. Sol kolunun pasısını yakalayabilecek mi bakalım. Mehmet Can Taşdöven burada kurtulmaya çalışıyor.
Mehmet bir dakika var. Mehmet acele etme. Acele etme. Boynunu verme. Vuracağım diye boynunu verme.
Round'un da son dakikası bakalım. Mehmet dayanabilecek mi? İsmet burada maçı bitirebilecek mi?
Gerek yok. Boynunu verme.
Body triangle bağlandı.
elli saniye var Mehmet, verme.
Boynunu kaptırmamaya çalışıyor Mehmet Can Taşdöven.
Mehmet vurma, verme. Vurmana gerek yok, verme.
Yandan üst pozisyondan yumruklar ama çok etkili değil bunlar. Köşesi de zaten vurmana gerek yok dedi Mehmet'e.
Mehmet otuz saniye var, verme. Dayan Mehmet, otuz saniye.
بل لاس سره سوک وخت، دې لاس سره لاس ونیسه، لاس یې ونیسه، لاس یې ونیسه. اوس ورته سوک وهه، بل لاس سره، چپ سره یې سوک وهه، لاس سره یې سوک وهه، اوس ورته لاس سره سوک وهه، اوس ورته چپ راوهه.
on beş saniye Mehmet.
لس ثانیې لري ښه.
Vurmana gerek yok.
Yerdeki mücadele devam ediyor. İsmetullah Noorzai buradan
on saniye.
Son on saniye.
galibiyete gidebilecek mi bakalım. Mehmet Can Taşdöven şu ana kadar çok iyi savundu kendini ve ilk roundun sonu.
Ve birinci round sona eriyor.
Uygun pozisyonu buldu İsmet Noorzai ama bitiremedi karşılaşmayı.
Gel buraya gel, buraya gel.
Şimdi bakalım ikinci roundda neler olacak?
Vurmana gerek yok. Vurmana gerek yok. Anladın mı? Boynunu verme, yavaş yavaş aç. Ben çevir dediğim zaman bunu altına tutuyor. Tek bacağını üstüne tırmanmaya çalıştığı zaman altına tutuyor. Sen çık.
Mavi köşede Esmatullah Noorzai, kırmızı köşede Mehmet Can Taşdöven mücadelesi ikinci roundda hazırlığını tamamlamak üzere.
Round arasında
Ve
iki sporcu da koçlarından talimatları aldı. Nevzat Toprak antrenörlerin çıkmasını istiyor.
hakem sporcuları yanına çağırıyor ikinci round için.
Herkes hazır. İkinci rounda başladık.
İkinci round.
İsmet Noorzai, Mehmet Can Taşdöven karşılaşması Pro Lig'de Super Fight, çok iyi yumruklar. Mehmet Can Taşdöven bir sol bir sağ indirdi rakibini. Yerde yumrukluyor. Nevzat Toprak çok yakın pozisyona, bitirmek üzere maçı. İsmet Noorzai dayanabilecek mi? Mehmet Can Taşdöven bastırdı. Bitirmek istiyor karşılaşmayı. Harika indirdi rakibini. İsmet Noorzai şimdilik kendini savunmayı başardı. Half guard'da full mount'a doğru geçmek isteyecek Mehmet Taşdöven. Bir yandan arm triangle'ı bağladı. Kendi soluna doğru atabilirse kendini bu arm triangle'ı bitirme şansı da artacaktır. Bırakmak zorunda kaldı kollarını. Ayakta çok iyi isabetlerle rakibini groggy duruma getirdi ama Mehmet Can Taşdöven burada maçı bitiremedi. Şimdi round'un geri kalanını bakalım nasıl kullanacak.
Ankara burada mısın?
Rakibine sırtını kaptırmışken iyi bir savunma yaptığını gördük.
Alkışlar nerede?
Şimdi üstteyken acaba ne üretebilecek? Full mount'a geçmeyi başardı. Mehmet Can Taşdöven şimdi bir kez daha yumrukluyor İsmet Noorzai'yi. İsmet Noorzai kapandı. Aktif savunmak durumunda kendini ama çok zor buradan bunu yapmak. Üstte sollar geliyor Mehmet Can Taşdöven. Sağ yumruklarına başladı. Hammer fistler. Çok zorluyor da maçı bitirmek için, bitirebilecek mi göreceğiz. Yere kapaklandı. İsmet Noorzai engellemeye çalışıyor rakibini. Bir hammer fist daha geldi. Mehmet bırakmak durumunda kaldı. İsmet Noorzai zor pozisyondan kendini kurtarıyor. Böyle bir sol isabeti. Net bir diz geldi İsmet Noorzai'den. Heyecanlı bir maç. Kıran kırana. Bir o taraf önde, bir diğer taraf. Sağlar isabetli, dizler geldi bir kez daha. Her fırsatta rakibinin çenesini avlama çabasında Mehmet Can Taşdöven. Nevzat Toprak giriyor araya. Karşılaşma bitiyor. İkinci roundda yaptığı baskı Mehmet Can Taşdöven'e teknik nakavtı getirdi. Nefis bir mücadele.
Fighters. Fighter.
Her iki sporcuya madalyaları takdim etmeleri için YÖK İdari İşler Başkanı Durali Tüketçi ve M M A Federasyonu Onursal Başkanı, Radyoloji Bölümü Başkanı Enver Necip Köseoğlu'nu Oktagon'a davet ediyoruz.
Harika bir karşılaşma. Mehmet Can Taşdöven galibiyete ulaşıyor.
Ve ikinci roundun ikinci dakikasının kırk beşinci saniyesinde T K O ile kazanan kırmızı köşe Mehmet Can Taşdöven.
Mehmet Can Taşdöven zafere ulaştı. Nefis bir maç.